Herkese merhabalar. Tekrardan Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen dizisi Ada Masalı'nın on dokuzuncu bölümünden yepyeni görüntüler geldi. Yeni bölümden yeni fotoğrafları sizlere sunmaktayım. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.